Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Derin bir kabın içerisine jülyen doğradığım 500 gram kadar tavuk göğüs etini katıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum. Yeteri kadar tuz, kekik, karabiber, pul biber, kimyon ve köri katıyorum. Baharat miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 3 dişli rendelediğim sarımsakları ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerini streç filmle kapatalım. Buzdolabında 1-2 saat kadar dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz tavuk etini bir tavaya alalım. Ocağa alıp tavuklarımızı yumuşayana kadar pişirelim. Tavuk pişerken başka bir tavaya 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyalım. Üzerine piyazlık doğradığımız 2 adet kuru soğanı katalım. Soğanları 1-2 dakika kadar soteleyelim. Tavukları da arada karıştırmayı unutmayalım. Her iki tavamızda yanmaz yapışmaz bir tava olursa çok daha rahat ederiz. Tavuklar da sebzeler de tavaya yapışmamış olur. Hafif sotelediğimiz soğanların üzerine 2 adet kırmızı dolmalık biber, 2 adet de sarı dolmalık biber jülyen doğradım, onları katıyorum. 3-4 tane de yeşil biber katıyorum. Tavuğa kattığım tuzu dikkate alarak da sebzelerin üzerine biraz da tuz atıyorum. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. 2-3 dakika kadar da biberleri soteliyorum. Hafif diri kalacak şekilde bırakıyorum. Tavuklar yaklaşık 10-12 dakika gibi bir sürede pişti. Tavukların altını kapatıyorum ve sotelediğim sebzelerin üzerine tavukları katıyorum.
Hepsini karıştırıyorum. 1-2 dakikada bu şekilde sotelemeye devam ediyorum. Tavuk fajitamız hazır. Altını kapatıyorum. Yemeğimizi servis tabağına alalım. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim bir lezzet. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.